Arkadaşlar merhaba. Bu videoda 20 Kasım 2023 tarihinde başlatacağımız EKPSS 2024'e yönelik tüm Türkiye'deki arkadaşların katılabileceği online EKPSS 2024 hazırlık kursumuz hakkında bilgi vereceğiz. Kursumuz lisans seviyesinde, lise ön lisans seviyesinde ve zihinsel lise ön lisans seviyesinde olmak üzere 3 farklı sınıf olarak açılacaktır. Kurslarımıza internetin çektiği her yerden online olarak, interaktif olarak, yani canlı olarak, yani biz ders anında size soru sorup siz ders anında bize soru sorabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Derslerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamları, akşam 20 ile 22.30 arası Zoom programı üzerinden günde 3'er saat 40'ar dakikalık dersler şeklinde tanımlanacaktır. Derslerimizde bir gün matematikçi, bir gün tarih öğretmeni, bir gün coğrafya öğretmeni, bir gün vatandaşlık öğretmeni, bir gün Türkçe öğretmeni girecek ve bunlar konuların yoğunluğuna göre bazen yer değiştirebilecektir. 5 Şubat 2024 akşamına kadar hafta içi 5 akşam haftalık 15 saat ders yapacağız. Bu tarihten sonra pazar günlerini de kullanacağız. Hafta içi 5 akşam artı pazar günleri 21 Nisan 2024'e kadar, yani sınavın olduğu haftaya kadar derslerimiz genel tekrar ve soru çözümü olarak devam edecektir. Bahsettiğim gibi 5 farklı öğretmen EKPSS mantığında lisans, lise ön lisans ve zihinsel lise ön lisans tüm konu anlatımlarımızı tamamlayacaktır. Bu gruplarımıza arzu eden arkadaşlar Koca Kafa Yayınları tarafından hazırlanan 24'lü deneme sınavı, 5'li konu anlatımlı soru bankası, 5'li çözümlü soru bankası olmak üzere, mesela bu elimdeki Zihinsel Lise 24'lü deneme sınavı 2024 baskı. Bu elimdeki vatandaşlık ön lisans 5'li konu anlatım seti. Bu elimdeki tarih lisans 4 yıllık 2024 konu anlatım seti. Bu elimdeki Ön lisans, genel görme işitme ön lisans 24'lü deneme sınavı, aynı şekilde lise 24'lü deneme sınavından oluşan setlerimizi ayrıyetten ücreti karşılığı alabilirler. Bu kaynaklarla beraber biz tüm derslerimizi, tüm ders anlatımlarımızı kocakafa.com.tr uzaktan eğitim sayfamıza tüm ders videolarımızı yükleyeceğiz. Bu ne demek? Çarşamba günü misafiriniz geldi, derse giremediniz. Veya perşembe günkü matematik dersini dersten önce izlemek istiyorsunuz. Bu ders videolarını sistemde 7 gün 24 saat kullanabileceksiniz. WhatsApp gruplarımızda sınava yakın tarihlerde çıkmış, çıkabilecek tüm sınav formatlarını sizlerle paylaşacağız. Bizim temel hedefimiz bize inanan, bize güvenen her arkadaşı bu sınavdan 90'lı puan aldırmak. Özellikle zihinsel engelli lise ön lisans adayı arkadaşlar. Sizler için piyasada şu anda hiçbir yayın yok. Gerçi lise içinde yok, ön lisans içinde yok, lisans içinde yok. Diğer yayınların tamamı KPSS. Bizler en iyilerini çıkarana kadar ki şu anda 3. ve 4. baskılarımız hazırlanıyor. Kitaplarımızın üzerinde şurada gözden geçirilmiş 3. baskı veya gözden geçirilmiş 4. baskımızla neredeyse sıfır hatayla tüm yayınlarımızı yeni baskılarda sizlerle paylaşacağız. Bugün 27 Ekim 2023 Cuma. Önce herkese hayırlı cumalar dilerim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü nedeniyle 29 Ekim 2023 Pazar akşamına kadar online gruplarımıza kayıt olacak her arkadaşa 12.000 lira olan peşin ücretimizi 6.000, 15.000 lira olan kredi kartı ücretimizi 7.500 lira olarak uygulayacağız. Ve ister bir kişi olsun, ister 100 kişi olsun 29 Ekim akşamına kadar 20 Kasım'da başlayacak online kurslarımızın fiyatında %50 indirim uyguluyoruz. Bu vesileyle herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hayırlara vesile olsun. İnşallah 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl sonra da bizden gelen bu topraklarda yaşayan insanlar Türkiye Cumhuriyeti'ni kutlarlar. Herkese hayırlı günler dilerim.